Beyler hoş geldiniz. Bugün Age of the Ring'de iyileri oynayacağız. Kötüleri oynadık. Sauron'a zaferi kazandırdık. Şimdi kötüleri oynayacağız bakalım. Pardon, şimdi iyileri oynayacağız. İyiler Rivendell'den başlıyor. Kötülerin aksine kötülerin finali Rivendell'de bitti. İyilerin başlangıcı Rivendell olacak. Onların finalde Dol Guldur'u kuşatma ile olacakmış. Finalde elfler ve cüceler olacak belli. Burada yazıyor zaten. O zaman Rivendell'le bak şey kapatalım. Yüzük kahramanı açık olsun. 4K 2X. Evet. Başlıyoruz. İki tane Star Wars videosu attım. Telif yemişiz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bozuluyor. Glorfindel Imladris'i yok etmek için gönderilmiş Goblin kuvvetlerini fark etmiş. Onlarla kapışacağız demek ki. Şarkıyı da komple kapattım. Çıplak geliyor bana oyun.
Glorfindel must go to the house of Elrond and inform the Lord of the approaching goblins. Evil has spread across these lands.
You do not stand alone.
The northern lands are under siege. I know these parts.
Atı yok Glorfindel'in, neden acaba?
We must gather our strength. Let me show you.
Bir de fark ettiyseniz ki yakından gösteriyor. İşte single player'daki oyuna girince böyle oluyor arkadaşlar.
Let us go.
Çok farklı oluyor gerçekten.
I will face them. You arrived just in time.
We have not forgotten.
Must be stopped. Silence them!
Taste Noldorin steel! Cut them down! Slay them!
Alır zaten bunlar, sıkıntı yok ya.
May the grace of the Valar protect you.
Match their strength!
Taste Noldorin steel!
Ah lan bir kişi gitti. Ah bir daha gidecek galiba. Yok.
Goblins? Cannot be! They've never been so close to Rivendell.
Adarin, move out!
Cut them down!
We have not forgotten. Our presence is requested.
I will face them. Be swift.
Hayır, düşürmeyin.
We must warn the others so they can prepare the defenses.
Düşürdüler.
The northern lands are under siege.
Ne bu? Hero'lar %50 pasif güç veriyor. Bu da iyileştiriyormuş. Zaten sadece 3 tane büyü alabiliyoruz galiba. Diğerlerinin hepsi renksiz.
The heal spell can restore our soldiers' health. We must gather our strength. Die, creature of shadow!
Allah mı vuruyor Glorfindel? Aynen.
You will regret coming here!
They will not gain this field! Stand fast!
Çok iyi tanklıyor Glorfindel. Gerçi de Goblin okçusu pek de bir şey yapamaz.
Do not fear them!
Taste Noldorin steel! For Lord Elrond!
Die, creature of shadow!
Umarım diğer oyunlarda da böyle küçük göstermez yani haritayı.
Your corruption ends here! Evil has spread across these lands.
Yani kamerayı daha doğrusu var.
Move quietly. This is the way.
Your timing is unmatched, Glorfindel.
Unmatched, Glorfindel.
The Valar protect you.
I know these parts.
Basmaya gerek yok ya. Zaten Glorfindel ez alır burayı.
You will regret coming here!
Şarkıdan uzak duralım da şimdi telif yemeyelim sonra yine. Sinirim bozuyor.
Savages!
Tamam.
I will be your guide. Let me show you.
Aldık burayı. Şimdi ne var? Şuraya mı gideceğiz? Orası açık değil. Ama oraya da gidemeyiz. Gemi lazım.
We must gather our strength. Move quietly.
O zaman buraya.
Let us go.
We will not leave Middle-earth. We fight to protect the last home we have.
Şuradan banner'ı alalım. 2 level yapalım şunları.
Imladris must be preserved.
Hem sayısı artsın hem de iyileşsinler.
The northern lands are under siege.
Hero'larımız ne var? Elrond. Ama kullanamıyoruz. Bir ne var bu? Balin mi? Yok. Yok. Gloin'de.
The power of the elves is Imladris must be preserved.
Evil has spread across these lands. We must be off!
Ne oluyor lan? Heh.
What brings you back so soon, Elf? The goblins have come down from the mountains. They're approaching from the south.
I sensed this day was coming. Long has Rivendell been safe from the servants of darkness. Its sanctity must not be lost.
Goblins? I'll take care of the filthy wretches.
Train more warriors at the Elven barracks to fight off the goblin invasion.
Aslında direkt Last Silence'a mı gitseydik? Yok şimdi iki tane okçu çıkaralım. Başka var mı? Başka baraka ne varmış? Last Silence çıkaracağım bir tane. Nasıl bir Goblin ordusu karşılaşacağım bilmiyorum bu yüzden. Bonus görev Gimli'yi level 2 yap diyor.
How long do we have to wait?
Kılıcı çekelim. Hemen olsun bari.
May our weapons be true.
We have not forgotten. The power of the elves.
Siz level 2 yapmadınız.
Few can match our skill with a bow. May the grace of the Valar protect you.
Aha.
Something is afoul.
I will be your guide. Evil has spread across these lands.
Gimli nerede lan? Ha, burada.
We pledge our bows to Lord Elrond's cause.
They can't hide from a dwarf. They will not gain this field!
Çıkıyor Science. Hadi bakalım.
Stand fast!
İyi, Gimli level 2 oldu. Ay, Glowing pardon.
Force them back!
Slay them! Face our wrath!
Şunu da şöyle kılıcı çekelim.
The goblins will pay for this.
The northern lands are under siege. This is the way.
Ben nasıl bir anda 544 oldum ya? Ha bunlar.
The power of the elves is with you. Imladris must be preserved.
Eyvallah geldiniz de.
Atena Narena! The power of the elves is with you.
Ben bunları feda etmek istiyorum ya. Bana Rastalnis lazım. Dakika böyle olmadı. Neyse. Boşuna geliştirmeli alalım. Zırh verelim hadi.
The Eagles of the Mountains have seen the goblins approaching. They have sent word to Gwaihir and are now on their way to lend aid.
Harbiden inşallah umarım diğer bölümlerde böyle bir hata olmaz. Bak şimdi dibine kadar zoomlayabiliyorsun. Ay, aşağıdan geliyor.
The shadow must be stopped.
Oraya düşürmeyin. Rastalnis'im çıkacak. Düşürmeyin orayı.
We have not forgotten. The power of the elves is with you.
Ha?
Evil has spread across these lands. Take them here!
Glorfindel gelsen gel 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 gel.
I know the way. Let us go.
Neredesin? Aa, alamıyor ki be.
Savages! Silence them!
Yıkmasın ipne. Sorun da olsun.
Bring down that giant before it's too late!
May the grace of the Valar You will regret coming here!
Şimdi mızraklıyor ki nasıl eziyor çatır çatır şerefsiz. Tüh. Ulan mızraklı çıkarmamız lazımdı. Bizim de hatamız var.
Your corruption ends here!
We fight to protect the last homely house.
Something is afoul.
I've returned with the lances, Father.
You shall be blamed for his
Vay atı varmış.
You do not stand alone.
I know these parts.
Aga ben anlamıyorum ki ya.
This is the way.
Ben bari işçi verseydiniz de bir.
We've destroyed a goblin camp to the west of here.
Imladris must be preserved.
Why do you fear the past?
Ne var? Tamam, birimler zırhlanıyor.
Şu indirelim. Ah.
Sound the alarm!
Evil has spread across these lands.
Goblins are coming! They're just beyond the river!
We must ride out and clear the valley of the goblin filth.
Ride out, hadi bakalım.
We have not forgotten. We must take the fight to them. We still have a... May the grace of the Valar protect you.
Ha, kartal.
Eldarin, move out! Our path is certain. Come, my friends. We must take the fight to them. We fight to protect the last homely house. Herio!
Bak şimdi.
Imladris must be preserved.
The Eagles have come to save us!
Kartallar böyle gelsin.
We have not forgotten.
Mevzu ne? Ha, tamam, artık saldırı vakti.
Face our wrath!
There.
Are too many! We will not leave Middle-earth to its fate.
We must ride out and clear the valley of the goblin filth.
Our presence is requested. The power of the elves is with you.
Hadi bakalım.
You will regret coming here! Get rid of this thing!
İşçisi var da gerek yok.
We have not forgotten.
Hiç mızrakları çıkarmamışlar ya. Of of. Yani
You will regret encroaching here! Our path is certain. Our presence is requested.
çok iyi ezeceğiz burayı.
Come, my friends.
Ezebilse tabii şu atlar.
Imladris must be preserved. We have not forgotten.
Şöyle kartallarımızla gelelim.
May the grace of the Valar protect you. We have not forgotten.
İyi vuruyorlarmış.
Light from the shadow shall spread.
We will not leave Middle-earth to its fate.
Lan yol üstünde yoktu bunların hiçbirisi. Nereye geldiniz? Şunu indirin. Sonra şu. Sonra bu. Sonrası çıkar zaten.
Do not fear them!
Ah, atı varmış bunun, güzel.
We have not forgotten. Imladris must be preserved.
From the ashes a fire shall be broken.
Bakalım.
It's a worm! We must destroy it!
Çok kötü olacak. Çok kötü olacak bu. Hadi beyler.
We will not leave Middle-earth to its fate. Taste Noldorin steel!
The moon shall be blade. The night of the Evenstar does not accident.
They will not gain this field!
Evet tamam, indirdik en azından. Bu kadar mı? Ben daha zorlu bir şey bekliyordum.
Brave warriors have slain the forces of evil.
Under siege from the goblins of the Misty Mountains, Rivendell is no longer safe for the elves. As time is now running out, Elrond forms a plan to unite the elves and dwarves of the north against Sauron's advancing armies. His most powerful warrior, Glorfindel, will join forces with the dwarf leader Gloin to make war on the goblins and forge this alliance.
Elfler ve cüceler, vay be, böyle bir ittifak görmek garip. 11 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kısa oldu ama garip. Yani mevzu şu. Goblinlere karşı birleşeceklermiş elfler ve cüceler. High Pass'ta, yüksek geçişte, yüksek yolda. Glorfindel ve Gloin varmış zaten bakın. Goblinleri yok etmeye gidiyormuşuz. Öyleymiş. Diğer bölümde görüşmek üzere. Evet.